Şimdi genellikle spor salonlarında yeni bir üye kayıt olduğunda onlara bir fitness assessment ücretsiz olarak kredisi verilir. Bir de birebir antrenörle çalışma. Bu süreçte de antrenörler satış yapmaya çalışır. En azından bu benim çalıştığım spor salonunda bu şekilde. Şimdi bazen böyle hani belli bir fizik kapasitesine ulaşmış, kendi bildikleriyle kas yapmış insanlar hani geliyor. Bu ücretsiz hizmetten faydalanmak istiyorlar. Bu insanların da bazılarında böyle bir ön yargı olabiliyor. Hani sen bana ne öğretebilirsin ki işte falan. Benim oradaki amacım insanlara yardımcı olmak. Hani kimseyi böyle yetersiz göstermeye çalışmıyorum. Ama bunu sezdiğim zaman, hani karşımdaki insanın benim bilgimi küçümsediğini algıladığım zaman onlara böyle bir ufak ders vermek istiyorum. Şu şekilde. İşte bu fitness assessment seansında ne yapıyoruz? Öncelikle onların amaçlarından konuşuyoruz. Daha sonra 9 tane ana hareket var. Eklem eklem onların hareket kabiliyetini ve kalitesini ölçüyoruz. Bunun puanlamaları var. Her hareketi puanlıyorum. Buna göre bir antrenman programı çıkarıyorum. Çünkü bazı hareketleri bazı eklem hareket kabiliyetine sahip olan insanlar yapabiliyor sadece. Aynı zamanda resting heart rate'ini ölçüyoruz. Yani dinleniyorken, hiçbir şey yapmıyorken kalbinin ne kadar hızlı attığını ölçüyoruz. Bu bana kardiyovasküler kondisyonunun, yani kalp kondisyonunun ne kadar iyi olduğunu anlatıyor. İşte cardiac output olarak geçiyor bu. Ne demek? Yani senin vücudunun fonksiyon gösterebilmesi için kalbin kas sonuçta kasılıyor ve belli bir miktar unit kan pompalıyor sisteme, değil mi? Şimdi senin kalbin ne kadar güçlü kasılırsa tek kasılışta çok daha fazla kanı sisteme dahil edebiliyor. Senin belli bir performansı gösterebilmen için ihtiyacın olan kan miktarı belli. Kalbin bunu 10 kasışta da sağlayabilir, 20 kasışta da sağlayabilir. Bu kalbinin ne kadar güçlü kasıldığıyla alakalı. Ne kadar güçlü kasılırsa tek kasılışta o kadar daha fazla kanı sisteme pompalayacaktır. Şimdi resting heart rate'i de, yani hiçbir şey yapmıyorken kalp atım ritmi düşük olan insanların kalbi genellikle çok güçlü kasılıyor. O yüzden çok fazla çalışmasına gerek yok. O yüzden bu insanların kondisyonu daha iyi oluyor. Genellikle işte kardiyovasküler hareketler yaptıklarında ya da yoğun kalp ritmini arttıracak hareketler yaptıklarında kalp güçlü kasıldığı için çok fazla yorulmadan seni rahat bir şekilde destekleyebiliyor. Neyse işte ben bütün bu verileri topladıktan sonra bir antrenman programı çıkarıyorum. Sonra ikinci seansı aramızda kararlaştırıyoruz. İkinci seansa geldiğinde de birebir ders oluyor. O ders de ücretsiz. Şimdi ben bu kişinin bütün zayıf noktalarını biliyorum. Assessment boyunca bütün hareketleri not aldık. İşte resting heart rate'ini biliyorum vesaire. Dolayısıyla bu kişinin zayıf noktalarına yönelik bir antrenman programı hazırlayıp ona aslında çok da bir şey bilmediğini rahat bir şekilde kanıtlayabiliyorum. Mesela işte sürekli makinalarda çalışarak sırt kaslarını geliştirmiş bir arkadaş diyelim. Normalde kaldırdığı ağırlıkların yarısından daha azını serbest ağırlıklarla değişik pozisyonlarda kaldırarak aslında ne kadar güçsüz olduğunu, hareket açısının ne kadar yetersiz olduğunu ona rahat bir şekilde gösterebiliyorum. Yani sen şimdi omuz presi sürekli Yarım yaptıysan, şu açıda, yani omzunu yukarı kaldırdığın o 10-15 derecelik açıda çok zayıfsın çünkü o açıyı hiçbir zaman kullanmadın. Kas kapasiten ona göre evrildi. Dolayısıyla eklem hareket kabiliyetinde ona göre. Sen çok hafif bir kiloyla full açıda çalıştığın anda normalden çok daha hızlı bir şekilde tükenişe uğrayacaksın. İşte normalde 30 kiloyla omuz presi yapıyorsan bu şekilde 15 kiloyla full açıda çalıştığında aynı tekrar aynı seti yapsan bile çok daha fazla yorulduğunu göreceksin.